Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, katındaki bütün güzellikleri hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün sizlere Rabbimiz Teala Celle Celaluhu'nun mübarek bir ismiyle nasıl bir dua terkibi oluşturabiliriz, nasıl bir manevi reçete yapabiliriz? Bununla alakalı inşallah bir sohbet yapmak istiyorum. Allah Teala'nın mübarek Esma-ül Hüsnası var ya, 99 ismi. Bunlardan bir tanesi El-Müheymin esmasıdır. El-Muheymin esması. Öyle fazileti var ki arkadaşlar. Unutkanlığa birebir, hafızayı güçlendirir. Bak bak, insanlara huzur verir. Ya insanı cinlerden, ondan sonra şeytanların şerrinden, her türlü bela ve afetten, fitneden korur, muhafaza eder. Yani çok güzel derinliği olan bir esma öğreneceğiz. Sohbet biraz önemli arkadaşlar bu dersimiz. Onun için dikkatle dinlemenizi istirham ediyorum. Adetler, sayılar vereceğim. Onun için sohbeti sonuna kadar dikkatle dinleyin inşallah. Hemen bir videomuzu beğenelim. Kanalımıza abone olalım. Ondan sonra ben de size bu güzel dersimizi tane tane anlatayım. El-Müheymin dedik. Ne demek El-Müheymin? Gözeten, koruyan demek. Bütün yarattığı mahlukatı görüp gözeten, yetiştirip varacağı noktaya ulaştıran, her an bütün varlıkları gören demektir arkadaşlar. Cenab-ı Allah buyuruyor ki bak bak, o Allah ki ondan başka ilah yoktur. O Melik, Kuddüs, Selam, Mümin, Müheymin, Aziz, Cebbar ve Mütekebbirdir. Haşr suresinde. El Melikul Kuddusus Selamul Mu'minul Muheymin El Azizul Cebbarul Mutekebbir diye devam ediyor. Müheymin anlamı. Kolaylık için bu kelimedeki hemze harfi H harfine dönüştürülmüş. El Müheymin. Arap dilinde böyle dönüşümler var. Neyse oraya girmeyeyim şimdi arkadaşlar. Şimdi El Müheymin esmasının bir ebced değeri var kardeşler. Müheymin dediğimizde ebced değeri 145. Zalimlerin, insanların, cinlerin, şeytanların şerrinden emin olmak istiyorsanız, her türlü beladan, afetten, fitneden korunmak istiyorsanız Ya Muheymin Celle Celaluhu diyerek 145 kere okuyup kardeşler dua edebilirsiniz. Ya Muheymin esmasına kim devam ederse Allah Teala ondan unutkanlığı giderir. Hafızasını, zekasını güçlendirir. Bakın bu isim arkadaşlar El Muheymin esması insanlara huzur ve mutluluk verir. Allah'ın koruması, manevi muhafazası altında olmak tabii ki de büyük bir ferahlık kaynağı, inşirah kaynağıdır. Değil mi? Şimdi Rabbimizin bu esması bizi dikkate sevk ediyor. Bak, Her amelin muhafaza edildiğini bilerek hayırlı işlerimizi çoğaltmaya sevk ediyor. Doğru mu? Şimdi bu isme devam edenler, bu Ya Muheymin ya Allah, Ya Muheymin ya Allah. Bu tesbihi ben şeye söylüyorum. Hocam bizim çocuk ders çalışıyor saatler, kitaptan kafayı kaldırmıyor. Ama sınavlarda hep karıştırıyor, heyecan yapıyor, ezberlediğini unutuyor. Ya Müheymin tesbihini çocuğa zikretmeyi öğret. Çocuk okuyamıyorsa onun niyetine anne babası okusun. Veya işte diyor ki hocam ben biraz tembellik yaptım, gaflet yaptım, gafil davrandım, şeytana uydum, Kur'an'ı öğrenmedim. Ben geldim şimdi 60 yaşıma. Bu yaştan sonra Kur'an öğrenmeye niyet ettim. Elif bağları çözdüm, harfleri biliyorum ama tutturmaları yapamıyorum. Onlara diyorum ki Ya Muheymin esmasını her gün okuyun. Okuyabildiğin kadar. İlla adetli okuyacaksan 145 kere oku. Ama adetsiz okuyacaksan okuyabildiğin kadar. Anladın mı? Unutkanlık probleminden kurtulmak istiyorsanız arkadaşınız olsun El Muheymin Celle Celaluhu. Bu El Muheymin esması var ya hocam. Bunu mesela şey var. Yatsı namazından sonra 145 defa hani her gün okuyacağız ya. Bunu mümkün mertebe eğer imkanınız olursa arkadaşlar yatsı namazını kıldıktan sonra okuyun. Özellikle bak bir çok altını çizerek bir şey söyleyeyim. Merak ettiğiniz bir şey varsa arkadaşlar, mesela bir niyetiniz var, hayırlı mı hayırlı değil mi hakkınızda, böyle istihare değil de hani ona benzer diyeyim. Yatsı namazından sonra 145 defa Ya Muheymin Ya Allah tesbihini oku. Yatsı namazında böyle uykuya yakın kıl. Yani yatsı ezanı okundu, yatsıyı kıldın, sonra televizyon izledin, çay içtin, kahve içtin, muhabbet ettin değil. Bunu yapacağın zaman yatsıyı biraz geç kılacaksın. Uyumana, uykuya yakın. Ama çok da geç bırakma, uyur uyursun. Allah muhafaza namaz kaçar. Şimdi yatsıyı bir tık geç böyle uykuya yakın kıldın. Sonra 145 defa Ya Müheymin esmasını okudun. Ondan sonra hiç dünya kelamı artık konuşmadan sağ tarafına yatıp uyursa diyor rüyasında olacaklarla ilgili ona ilham edilir. Bu gaybtan bir haber vermek değildir bakın. İstiareye benzer. Gaybı ancak Allah bilir. Mesela arkadaşlar içim daralıyor. Hüseyin hocam içimde bir sıkıntı var. Kalbimde bir daraltı var falan diyen kardeşlerime ben diyorum ki sakin bir yerde. Sakin bir yerde böyle yalnız başınızayken tenha bir yerde 100 defa bir tesbih. Ya Muheymin ya Allah. Ya Muheymin ya Allah. Ya Muheymin ya Allah. Tesbihini zikreden kişinin kalbi nurlanır, içine huzur dolar.
Bir evde her gün 145 tane Ya Muheymin esması zikredilse o eve bela, dert, musibet gelmez arkadaşlar. O evdeki insanlar düşmanın şerrinden emin olur. Bir kağıda Ya Muheymin Celle Celaluhu yazıp bir insan taşısa, bak bak cebinde, ne bileyim boynunda böyle kolyesi, cevşeni varsa böyle bir şey yapabiliyorsa olur. Veya cüzdanında, çantasında, cebinde taşısa Ya Muheymin Celle Celaluhu 7 defa yazacaksın ama Ya Muheymin Celle Celaluhu yazsa, taşısa bunu yapan kişinin rızkına Allah bereket verir. Hocam ben beladan, musibetten hiç elimi ayağımı alamıyorum. Ben hiç böyle hep şerler beni buluyor. Sıkıntılar, dertler beni buluyor sanki ya. Böyle birisi vardı şey dedi. Hüseyin hocam mıknatıs gibi derdi çekiyorum ben dedi ya. Dert, musibet, tasa, gam, keder benden dedi eksik olmuyor. Ne yapacağım? Bir imtihanım mı benim? Ya ben bir yerde eksik yapıyorum da o yüzden mi oluyor falan dedi. Ama hani bu halden, yani bu ruh halinden, bu durumdan, bu sıkıntıdan kurtulmak için ben ne yapabilirim diyenlere yine ben Ya Muheymin esmasını arkadaşlar tavsiye ediyorum. Her türlü belalardan, musibetlerden, kötülüklerden, şerlerden Allah'ın manevi muhafazasına girmek isteyenler Rabbimizin Ya Muheymin, Ya Allah tesbihini arkadaşlar zikretmeye devam etsinler. Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu yar ve yardımcımız olsun. Bu Esmaül Hüsna içerisine, ismi azamının içerisine gizlediği ne kadar güzellik varsa hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah bizi ebeden darda zorda koymasın. Kalbinizden geçen bütün dualar kabul olsun. Amin, amin, amin. Bu tesbihler, bu zikirler de benim size hediyem olsun inşallah. Kardeşlerim, sohbetimi faydalı bulduysanız videoyu beğenin, kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.